Kıymetli hemşehrilerim, her birinize iyi günler diliyorum. Küçük bir bilgilendirme yapmak için bugün karşınızdayım. Dün bazı basın mensuplarımız da e, konuyla ilgili vatandaşlarımıza bilgilendirme yaptı. Ama bizzat kendim de bir açıklama yapmak istedim. Zabıtada çalışan arkadaşlarımızın bir tanesinde tespit edilen koronavirüs sebebiyle dün yaklaşık kırk bir tane çalışma arkadaşımıza, zabıta görevlimize on dört günlük karantina uygulaması e, raporu verildi. Önümüzdeki on on dört gün boyunca zabıta hizmetlerinde ufak tefek aksamalar olabilir ama sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak, Zabıta Daire Başkanımız Süleymanpaşa'da iş ve işlemlerin aksamaması için, özellikle dışarıdaki kontrollerin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için bu konuda bize destek olacaklarını söylediler ki bugün de Allah razı olsun hepsi e, görevli arkadaşlar yardıma geldi. Ben küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. E, Allah'a hamdolsun çalışma arkadaşlarımızda şu an için bir sorun yok ama yarın neyle karşı karşıya kalacağımızı bilmiyoruz. Hiç kimse bilmiyor. Bu e, illetle hangi gün biz de e, haşır neşir olacağız bunun da farkında değiliz ama böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamak için özellikle Cumhurbaşkanımızın dediği gibi tamam, yani temizlik, maske, mesafe meselesine dikkat etmemiz gerekiyor. Maske düzenli kullanıldığında ve tam anlamıyla, yani ağzımızı kapatacak şekilde kullanımı yapıldığında bizi bu illetten en çok koruyacak argümanlardan biri. Daha sonraki ne dedik? Bizim de mesafe. Yani mümkün olduğu kadar özellikle altmış beş yaş üstündeki vatandaşlarımızdan istirham ediyorum. Evinizden mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmamaya özen gösterin. İlla çıkacaksak da kalabalıklarda, kalabalıkların içerisine girmemeye özen gösterelim. İlla da içeri gireceksek de en az bir buçuk metrelik mesafeyi korumamız gerektiğini bir hatırlatmak istiyorum. Süleymanpaşa, Tekirdağ, Allah hamdolsun bugüne kadar çok güzel bir sınav verdi. Türkiye'de ilk üç içerisindeyiz. Yani koronavirüs vakalarının en az çıktığı iller arasındayız. Ama bunun yarın neyle karşı karşıya kalacağımızı göstergesi değil. E, bu konuyla ilgili en ufak bir gevşeme göstermememiz gerekiyor. Ben değerli hemşehrilerimden biraz daha hassasiyet bekliyorum. Zabıta hizmetleriyle ilgili birazcık anlayış bekliyorum. Allah nasip ederse on on beş gün içerisinde hepsi e, rayına girecek. Ama ve lakin dediğim gibi temizlik, maske ve mesafe kurallarını hep birlikte dikkatli bir şekilde uymamız gerekiyor. Allah bizi bu illetten bir an önce kurtarsın. Evlatlarımız okullarına düzenli olarak gitsin. Özellikle üniversite öğrencilerimizle ilgili çok sosyal medyadan mesajlar geliyor. İnşallah onlar da bir an önce okullarına başlasın istiyoruz. Uzaktan eğitimle ilgili işte benim de üç tane evladım var, sizler de biliyorsunuz. Çok zor oluyor. Ee, yani ufacık bir çocuğun, birinci sınıftaki, ikinci sınıftaki bir çocuğun o adaptasyonu sağlamasının çok zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama burada bize düşüyor, yani büyüklere sorumluluk düşüyor. Eğer ki biz tedbirlerimizi alır isek biz bu illetten Allah'ın izniyle kurtulacağımıza da inanıyorum, biliyorum. Tekrardan her birinize hayırlı günler diliyorum.